Artı yapıyorum.
Ne buldun şimdi?
Kırmızı bir kristal.
Kırmızı bir kristal mi buldun şimdi?
Ya. Baba.
Su ister misin biraz? Dök istersen su.
Ya.
Açılsın orası biraz.
Oha. Altın gibi. Lan baba sen.
Altın kristal mi buldun yoksa sen?
Bas buradan döküyor Allah aşkına.
Nereden döküyor?
Aha.
<laughs> Yok artık. Tut bakayım sıkı. Çevir.
Dur. Hah, şimdi ucundan.
Oldu mu? Profesörüm benim. Arkeoloğum benim. Arkeolog Merdon. Aslanım benim.